Asr Sûresi. O Rahman, o Rahim olan Allah'ın adıyla. Yemin olsun o, insanların işlerinin yoğun olduğu vakte rastlayan ikindi namazına, o nübüvvet asrına, o 100 senelik uzun zamana ki gerçekten bütün insanlar elbette pek büyük bir zarardadır. Zira en büyük sermayeleri olan ömürlerini ahirette kendilerine hiç faydası bulunmayacak, aksine zarar verecek olan nefsani arzularını tatmin uğrunda harcamaktadırlar. Lakin o kimseler müstesna ki iman şartlarına şüphesiz bir şekilde itikat etmiştirler. Namaz, oruç, hac, zekat gibi salih ameller işlemiştirler ve birbirlerine Allah'a iman ve her konuda onun kitaplarına ve peygamberine hakkıyla uyma gibi o inkar edilemeyecek hak ve hakikatler ile tavsiyede bulunmuşturlar. Bir de ibadetlerin zorluklarına ve günahlardan sakınmanın sıkıntısına, ayrıca hastalık ve musibetlere karşı sabırlı olmakla birbirine tavsiyede bulunmuşturlar. İşte bunlar fani ve basit olan şeyleri satıp baki ve değerli olan sonsuz hayatın nimetlerini satın aldıklarından dolayı kurtuldukları zarar bir yana aynı zamanda büyük bir kârdadırlar.